Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, kışın örgülerimizin başlangıç noktası olan lastik modelleriyle devam ediyoruz. Bakınız, inci taneleri gibi daha bir değişik modelimiz olacak. Bir önceki videomda asri lastiğin tarifini vermiştim. Bu bir tık daha değişik ve harika bir lastik modeli olacak. Haydi hep beraber yapımına geçelim canlarım benim. Örgümüzün ölçüsünün ilmek sayısını attıktan sonra ilk sıramızda 2 ters bir düz şeklinde başlayacağız canlarım. İlk sıramız 2 ters bir düz, 2 ters bir düz, 2 ters bir düz örgüyle ilk sıramızı başlatmış bulunuyoruz. İkinci sıraya geçtiğimizde artık modelimizi başlatıyoruz. Gerçekten çok kolay ve çok şık. 2 ilmeğimizi birden vurarak aldık. İkinci ilmeğimizi içinden çıkartıp düz ördük. Ters örgümüzü, bir tane ters örgümüzü ters örüyoruz. 2 ilmeği burdurarak eksiltiyoruz. İkinci ilmeği çıkartıp düz öreceğiz arkadaşlar. Bakınız, içinden düz öreceğiz. Aradaki ters örgümüz bir tane olacak. 2 düz örneğimiz var önümüzde. 2 düz örneği burdurarak eksiltiyoruz. Bir tane ilmeği çıkartıp şişimize takarak düz örüyoruz. Tekrar aradaki ters örgümüzü ördük. 2 düz ilmeğimizi iki tanesini burdurarak eksiltiyoruz. Burdurmanız önemli arkadaşlar. İkinci ilmeği tekrar şişe takarak düz örüyoruz. Burdurmadan örüyoruz. Tekrar aradaki ters örgümüzü ördük.
Tekrar iki düz modelimizi burdurarak eksiltiyoruz. İkinciyi içinden çıkartıp ilmeğimize takarak, şişimize takarak düz örüyoruz. Aradaki tekrar ters örgü. Bu şekilde çok ama çok kolay ve inci taneleri gibi harika bel ve lastik, manşet lastiklerinde kullanacağımız harika bir model canlarım benim. Örgümüzün arka ters bölümüne geçtik arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden çıkartıyoruz. Aradaki düz örgü diğer tarafında ters örgü oluyor arkadaşlar. Onu karıştırmayacaksınız zaten başladığınızda. İlk ters örgümüzü normal alıyoruz. İkincisini burdurarak alıyoruz. Bu şimdi ters bölümü. Aradaki düz örgüyü ördük. Ters örgümüzün birisini normal alıyoruz. İkincisini burdurarak alacağız. Normal alıyoruz. İkincisini burdurarak alıyoruz. Bu şimdi örgümüzün arka bölümü. İlkini normal örüyoruz. İkincisini burdurarak alıyoruz. Aradaki lastiği karıştırmıyoruz. Şimdi tersinde bu iki ters oluyor. Düzünde iki düz oluyor arkadaşlar. Aradakini örüyoruz. İlkini normal örüyoruz. İkincisini burdurarak örüyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Gerçekten yapımı çok zevkli ama kazaklarda çok güzel bir görüntü sağlıyor. Bir de lastik bölümünü biraz 10 santime yakın örerseniz gerçekten çok şık duruyor arkadaşlar.
Lastiğimizin düz bölümüne geçtik. Tekrar aynı işlem. 2 ilmeğimizi burdurarak eksiltiyoruz. Tekrar içinden ilmeğimizi takarak düz örüyoruz. Aradaki ters örgümüzü karıştırmayalım. Tekrar 2 ilmeğimizi burdurarak eksiltiyoruz. Aradan burdurmadan alıyoruz. Aradaki ters örgümüzü ördük. Tekrar 2 ilmeği burdurarak eksiltiyoruz. Diğer ilmeği çıkartarak düz örüyoruz. Tekrar aradaki ters örgü. Bu şekilde devam ediyoruz canlarım. Harika mı? Harika bir lastik tarifi oldu canlarım benim. Bu şekilde yolumuza devam ettik ve mükemmel bir sonuç elde ettik arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka bana sorunuz. Mutlaka ben size geri dönüş yaparım. Bakınız manşetlere koyduğumuzda da harika mı? Harika gözüküyor gerçekten. Bu şekilde bugünkü tarifim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.